iki, bir. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Utku.
Ben de Berat arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz? Aa!
Videoyu hep bu, bu
Arkadaşlar buradan videoyu kesiyorum. Editte, editteyim şu an. Ee, videoda bundan sonra sansür olmayacak. İlk başlarında sansür var ama bundan sonra izlemeyin sansürsüz izlemek istemiyorsanız.
başlatıyor. Bana hiç başlattırmıyor.
Dur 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 dur. Hareket etme. Hareket etme. Hareket etme. Bana bakma, bana bakma bana.
Ha tamam. Tamam pardon.
O iki saat sansür koymakla uğraşacağım.
Sansür koyacak mıyız?
Tabii ki. Editini ben yaparım.
E, Yaş, yaş kısıtlaması koyalım karışım onun yanına.
Yok. Bir yerde para <laughs> kazanmak lazım. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün yeni seriye başladık ve burası neresiydi?
Rusya mıydı?
Galiba öyle bir yerde. Rusya değil. Stara Karabargırgı. Öyle bir yerde. Arkadaşlar bu videoda üç hedefimiz var. Gel yanıma Berat. Bu hedefimiz ne?
Hayır, bir hedefimiz var.
Bir, bu videoda bir hedefimiz var.
Bak evet.
Silah bulmak ve kıyafet bulmak.
Videolar kısa olacak abi. Aynen bak bir kıyafet ve silah bulalım. Mesela bak burada gam var. Ben hemen koşayım, bu almasın.
Aa bak vurma vurma, canım otuz beşe düştü. Onu.
Uy.
Kafası. Abi.
İndir artık ona. Abi bu ne?
Abi gel.
Oo mermim bitti. Utku bun- bunlar çok fazla. Utku vur şunları silahın varsa. Arkanda da var.
Mermi. Gel lan. Gel lan. Gel lan.
İçerisi ketçap olmuş oğlum. Ben henüz bıç tarzı bir şey bulamadım ki.
Arkadaşlar oyunu direkt başlamak karşılaşınca insan kötü oluyor.
Savunmasız kalıyoruz arkadaşlar.
Bir şeyler topluyor.
Ben hospital'a giriyorum.
Ay ölüyorum.
Utku ölme.
Hay ben böyle ol. Neredeyim ben ta ya? Kanka da Taylor Bridge'deyim.
Aferin sana, ben de ölüyorum ya. Uf, ölmek istemiyorum. Şunu ye. Canım fullendi, tamam.
Arkadaşlar şurada araba inşallah vardır.
Durun durun lütfen, vurmayın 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 vurmayın.
Şuradan birkaç tane eşya alıp arabayla Berat'ın yanına geri gitmem. Editteki Utku buraları hızlandır. Hmm.
Öldü.
Ben yine aynı yerde doğdum gibi bir şey. Bakayım. Ne aynı yeri be. Ben Alberton'dayım. Arkadaşlar daha başlar başlamaz talihsiz bir olay yaşadık.
Arkadaşlar videoyu like atmayı unutmayın.
Ee, ben Utku'ya dedim ki şuradaki Prison'a gidelim, orada yaşayalım. Daha güvenlikli olur. Bir gemi bulup oraya yerleşmeyi düşünüyoruz ama bu bölüm değil tabii ki de. Bu bölümde
Bu bölüm, bu bölüm silah ve kıyafet.
aynen bu bölüm idarelik.
İdarelik. Uf, altı var orada.
Aa bu ne? Domuz. Pembe. Pembe bir şey görünce.
Gel lan gel. Çaktırma. Öl lan. Of, hammer güçlü. Evet arkadaşlar, şimdi hemen çok uzatmadan şöyle şuraları açıp gideceğim.
Allah! Öyle çıkış mı var lan?
Şöyle bir lootlayıp hemen gidiyorum.
Şey çıktı içinden.
Of. Vest buldum bir tane. Don da bulabilirsem çok iyi olacak. Buldum donumu da.
Tamam ben ben her şeyimi buldum. Benim donum falan. Allah ama bunları giymem lazım oğlum ben. Bir saniye niye böyle bir şey?
Ben bıçak da buldum. Paintball silahı arkadaşlar kullanır mıyız bilmiyorum ama bence kullanmayalım. Paintball silahı.
Şimdilik kullan şimdilik kullanmamız lazım ama.
Yani şimdilik belki. Birkaç tane ketçap almak isteyen kişiler hemen ketçaplı vereyim yanımda.
Aa,
Ketçapımızı verelim abime. Bol ketçaplı abime. Bol ketçaplı fener. Çok iyi.
aa el feneri buldum en sevdiğim.
Hı. Ben de. Arkadaşlar benim için bu kadar yeter. Hatta altıma daha güzel bir don çekeyim.
Ama sonunda alt buldum kendime.
Altıma daha güzel bir don çektim. Şimdi arabayla gidiyorum.
Tamam. Ben Michael Jackson'a <laughs> benzettim biraz ama neyse.
Bir arabam var. Arabanın tek tekerleği yok. Arabanın tek tekeri yok.
Bu ne biberon mu? Blue.
Arkadaşlar arabam çok hızlı gidiyor. Lütfen like atın. Arkadaşlar. Ya bir araba mı olur ya? Arabanın tek tekerleği yok. Bunda arka tekerleği yok. Bütün arabalar var. Lan.
Allah.
Ben arabaya vurunca ölüyor.
Öl artık. Öl. Bazı zombiler gerçekten çok güçlü oluyor.
Kanka ben böyle araba gitmiyor lan. Neredesin?
Ben neredeyim biliyor musun? Alberton'dayım ben.
Sen kayıt alıyor musun?
Alıyorum evet.
Hatta Ne kadar gideceğimi bilmiyorum ama
Bu ne ya?
ya araba çekiyor ya.
Ben şey ben kıyafetçi buldum. Buradan bayağı bir şey alacağım. Duffel bag. Tamam, çanta buldum ama kötü çanta ya. Sana da bir tane çanta buldum. Şimdi arkadaşlar ben burada bir envanterimden şu hangileri de, ikisi de tişört zaten, ikisi de aynı.
Ben yolu bilmiyorum, gidiyorum.
Bu, bu da tişört. Bu üçünü at. Üstümüz güzel zaten. Sonra bir de böyle bir parka var bak. Bu, bu güzel bir şey. Armor da veriyor bak. Bunu giyelim. Bunların cepleri falan da var. Tamam, bunlar çok iyi.
Araba buldum biliyorsun.
Bu şort bir kere.
Diyecektim, kırık arabanın üstüne
Şortu at yani. Şort alınmaz.
Arkadaşlar oyun çok zor ya. Sen şu an neredesin?
Aa,
Tam olarak konum ver bana.
Alberton dedim ya oğlum.
Ben Liberton Bridge'deyim.
Aferin sana. Olsun, ayrı ayrı gezsek oğlum daha iyi değil mi? Şurada birazcık yemek toplayalım.
Şurada gemi varsa geminin yanına gelirim Berat'ım.
Oo, bayağı zor. Patates düştü onun içinden. Bu ne? Oo tamam dur. Kasap bıçağı buldum.
Oo, çok iyi.
Kasap bıçağını kullanırım ben.
Diğer videoda sesim çok garip çıkmış. Niye biliyor musun bak? Bir ara sesim böyle bak bir anda böyle yükseliyor, bir anda aşağılanıyor.
Evet, niye senin sesi çıkıyor?
Çünkü ben hareket ediyorum ya mikrofona doğru böyle. Böyle. O yüzden YouTuber'ların kendine ayrı sorunları vardır arkadaşlar. Bu arada video çok uzun oldu ya. Kapatalım burada, beceremedik.
Hayır dur, becerdik ya.
sekiz dakika.
Bir on beş dakika olsun yeter.
yirmi dakikalık kayıt alacağız. Ha, diğer bölümü neden bitirdiğimizi anlatalım mı Berat?
Diğer bölümü anlatalım bence. Sen anlat, ben anlatmak istemiyorum çünkü. Senin yüzünden.
Ya benim yüzümden değil. Arkadaşlar hani bak video, hatta buraya belki edit yaparım. Videodan önce Berat'a bir tane helik helikopter göstermiştim. Berat bak bu helikopterle kaçarız falan diye. Biz o helikopterle kaçtık.
Hı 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 hı. Hı.
Biz o helikoptere Berat'la beraber benzini yok zaten. Uçması vardı. Benzini yok.
Arabadan benzin aldık, doldurduk uçağı.
Arabadan benzin aldık, içine doldurduk. Ben dedim ki ben süreceğim. Berat arkaya otursun.
O sırada ben de sürüyorum. Ee, gene haritanın fotoğrafını koyarım buraya. Sağ üst yukarıda bir yer vardı. Berat'ın ilk bulduğum yer. Birinci bölümü, silinen bölümü izlemiş olanlar bilir. İşte orayı iniş yapalım dedik. Gidiyorum ben, Berat beni hey, gaza getirdi. Berat böyle yaptı. İn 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 in. Ben de uçaktan F'ye basarak atlamak yerine, Berat F'ye basıp atladı. Ben F'ye basıp atlamak yerine aşağı in anladım. Uçağı böyle yavaşlattım, yavaşlattım. Bam diye yere bir koydum. Patladı uçak. Uçak patlayınca biz de öldük. Sonra oraya geri gelene kadar eşyalarımız silindi. Eşyalarımız silindikten sonra
Zaten arkadaşlar dedik ki birinci bölüm zaten kaldırıldı. Yeni seriye başla başlayalım daha güzel olur dedik.
aynen, hatta farklı bir haritayla daha güzel olur diye bu, bu sefer İnşallah tutar.
Şemsiye buldum.
Ben gene öldüm ya.
Ölme yeter ya, ben benim bayağı savunacak bir şeyim var yani.
on kere öldüm ya. Neresi lan burası? Bekle, sana yakın mıyım acaba?
Bu ne?
Charlotte oldu. Charlotte oldu. Ama burada araba vardır. Evet, araba var. Bekleyin, tez geliyor.
Şurada ne yazıyor ya? Banka. Ya ben geçen seride böyle bayağı para topluyordum. Ama kesin bir işime yaramaz diye hepsini attım da yaramayacak gibi duruyor. O yüzden hiç almayacağım.
Dünya yok olmuş. Para biriktiriyor.
Yani haklı yani, bir şey diyemem.
Abi.
<laughs> Dünya yok oluyor, para topluyor. Bu ne?
Don lazım, don lazım.
Allah!
Abi sizde don var mı? Bunu versene bana lütfen.
Öyle
Ananı ya, gene öleceğim ya. Hayır ya, gene ölmem ya. Gene ölmem ya, gene ölmem ya. Bu niye vurmuyor?
Uuu, katana gibi bir şey buldum. Ne bu böyle? Çok fena bir şey bu. Çakma katana. Of. Vur.
Evin çağırdım da. Aha. Diyorum size.
Kafeden bir çikolata bar falan filan alalım. Bu ne? Ya tamam ya. İstemiyorum ya. Kasap bıçağı.
Gelin lan. Hepinize yetecek kadar varım lan.
Şuradan bir ses çıkartalım. Gelsinler.
Ben yemek sorunumu çözdüm gibi bu arada. Ufak bir şey yerim bu. Craft seed. Utku bak ben bir şey yaptım. Patates tohumu yaptım, tamam mı, patatesle? Ekerim onu. Ben bunu mesela tek başıma al yemeseydim keşke.
Paintball gun buldum.
Ben bunu tek başıma oynarken keşfettim. Artık ekeceğiz. Ben tersanedeyim bu arada.
Kitchen knife'mış ya. Military knife zannettim.
Benim elimde şu an military knife'e benzeyen bir şey var.
Ya.
Ben şeye giriyorum, tersaneye giriyorum.
Paintball gun'ın Paintball gun'ın mermisinden bulsam paintball gun'ım var da.
Ya paintball hiçbir şey yapamaz ki ya.
Kanka az buz vuruyor işte bir şeyler.
Arkadaşlar şu yatarak şuraya bakmak istiyorum. Silah var, işime yaramaz.
Abi don yok mu hiçbir yerde ya?
Şuraya girek de.
Berat şaka gibi her şey var, don yok. Neyse şurada şimdi şunu
Nasıl ya? Evlere bak oğlum.
bakıyorum ama evlerde
İnşaatçı kaskı bulursak aslında güzel olabilir.
araba. Kanka burada niye arabaların hep tekerlekleri falan yok?
Ne bileyim oğlum, terk edilmiş ya.
Ya. Bu demek oluyor ki biz burada e, şey kullanamayacağız. Araba.
İlla ki sağlam araba vardır diye umuyorum yani.
İlla ki inşallah.
Az önce koştum, zombi bana doğru geldi. Bir daha koşmayacağım. Aa, kaskını buldum, tamam, kask buldum. Bu kaskı istiyorum çünkü yüzde on armor veriyor yani. Çok iyi. Şunu artık atabiliriz. Şimdi dur bakalım şu. Burası ne? Burası şey gibi bir şey herhalde. Neydi onda?
Berat yüzde kaç canın var?
yüzde doksan. Ben gemideyim şu an. Bir gemiye girdim. Bu ne? Wheat. Pick up wheat. Wheat buğday demek miydi? Evet. Craft seed'i de var bunun. Tamam. Ekmekle falan besleniriz. Güzel olur.
Bir tane araba var da şimdilik bu arabayı kullanmayacağım. Bir sürü araba var da hep teker. Bisikletim. Yes be. Bisiklet buldum.
Bisiklet çok iyi bir şey bu arada. Utku'nun kanalındaki paintball gun buldum lan.
Of polis istasyonu. İnşallah silah vardır orada.
Ay dur aşağı düşme ya.
Var da mermisi yok.
Gemide satranç oynuyorlar mesela, ne garip. Sallanarak yani garip olmaz mı?
Düşer mi?
Ama ben bu geminin şey olduğunu düşünüyorum. Ee, konteynerler var aslında.
Abicim silahlar.
Çok bir alakası yok ama e, suçluları hapishaneye götüren gemi olabilir burası.
Bebek var.
Çünkü yatakhane bir tık garip gözüküyor.
Bir geri dönelim.
Şurada ip mi var ya? İpse istemiyorum artık. Allah! O neydi lan?
Uf, butterfly buldum kanka.
Korktum, öyle bir şey mi var ya?
Ne?
Öyle bir çıktı ki karşıma. Bu ne lan?
Şöyle.
O ev yapmak için çok güzel bir şey buldum. Utku, sen geliştin mi? Geliştiysen bence bitirebiliriz çünkü.
Gelişemedim ki. Silah bulmam gerekiyor. Sen silah buldun mu?
Benim paint yani silah değil de sağlam bir bıçağım var. O bana yeter gibi.
Hapis merkezindeyim.
Onun dışında bayağı bir şeyim var ya.
Kobra mermim biri var.
Bayağı bir şey buldum.
Kobra da buldum. Kanka ben iyiyim. Kobra buldum, bence bitirelim burada. Ama birbirimizi bulamadık. O sıkıntı. Neyse bak. Kobra silahı buldum.
O zaman şöyle güzel bir yerde bitiriyorum ben.
Of, hem de kaç mermi kobram var.
Güzel, şu güzel bir evde şu zombiyi öldürüp şu evin önünde otur.
yirmi, sekiz, yirmi. En alttaki kaç mermi? yirmi. Uy.
Arkadaşlar salın ama beni. Salın beni.
Kanka kaç mermim olduğunu bir görsen de ya.
Bu arada arkadaşlar biz diğer bölümde, bu ne? Telefon buldum. Biz diğer bölümde çok fena,
Salgının başladığı yere gitmiştik.
hayır, hayır çok fena bir e, salgın hastalığı kapmıştık. Umarım bu bölümde öyle bir şey olmaz. Ben burada bitiriyorum.
Biraz daha devam mı ettirsek bölümü ya?
Ama böyle bölüm bölüm olsun, seri seri olsun daha güzel olur.
İlk seri birbirimizi bulduk kasılma. Birbirimizi bulmamız lazım ama.
Bulmaya gerek yok ki oğlum.
Sen neredesin?
Kasılı ikinci bölüm, ikinci bölüm buluşup beraber kasılalım. Ben Albert'tayım. Alberton'dayım.
Alberton.
Bit- bitireyim mi?
Ben de
Bitiriyorum.
Carletton. Tamam.
Tamam ikimiz
Bitirelim, bekle. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Berat yanımda olamadığı için çok üzgünüm. Sizin için Kobra ile bir el ateş ediyorum.
Evet arkadaşlar, ben, ben de burada bitiriyorum.
Ölmedi.
Ee, bu bölüm dediğimiz gibi geliştik. Üstümüzü bulduk. Ben pek silah bulamadım ama bu elimdekiyle yetinirim ben ya.
Ben elli mermili kobra buldum.
İki, ikinci bölümde birbirimizi bulup silahlarımızı geliştirip kapatırız. Üçüncü bölümde de ev yaparız. Herhangi bir aksaklık olmazsa. Hepinize görüşürüz. Diğer videoda diğer videoda
Diğer videoda görüşürüz işte. Hiçbir şey yapmama gerek yok.
hadi görüşürüz.
Berat yaptı zaten. Hadi bay bay.